Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internetin ve internet bağımlılığının çocuk ruhuna olan derin etkilerini inceleyeceğiz. Teknolojinin baş döndürücü hızıyla değişen dünyamızda, internetin sunduğu sınırsız bilgi ve eğlence okyanusuna dalmak çocuklar için oldukça cazip. Fakat bu dijital cennetin karanlık bir yüzü de var. Peki, internet çocuk ruhunu nasıl etkiliyor? Birinci, beyin ve bilişsel gelişim üzerine etkileri. İnceleyeceğimiz ilk etki: dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. Aşırı internet kullanımı, dikkat eksikliği semptomlarını tetikleyebilir veya şiddetlendirebilir. Sürekli uyarana maruz kalan beyin, odaklanma ve konsantrasyon yeteneğini kaybedebilir. İkinci etkisi öğrenme ve hafıza sorunları, dikkat dağınıklığı ve sürekli bağlantı halinde olma ihtiyacı, öğrenme ve hafıza fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir. Bilgi bombardımanı altında kalan beyin, derinlemesine öğrenme ve bilgileri kalıcı hale getirme konusunda zorlanabilir. Üçüncü etkisi ise yaratıcılığın körelmesi. Hazır içeriklerle beslenen beyin, kendi dünyalarını kurma ve hayal gücünü kullanma becerisini zayıflatabilir. İkinci, duygusal ve sosyal gelişim üzerine etkileri. Öncelikle empati eksikliği. Sanal ortamda duygusal bağ kurmak ve gerçek yüz ifadelerini yorumlamak zorlaşabilir. Bu durum, empati kurma ve başkalarının duygularını anlama becerisini olumsuz etkileyebilir. İkinci etki ise sosyal izolasyon. İnternette aşırı vakit geçiren çocuklar, gerçek hayattaki sosyal etkileşimlerden kaçınmaya başlayabilirler. Bu durum, yalnızlık, depresyon ve kaygı gibi sorunlara yol açabilir. Ve siber zorbalık ve kimlik karmaşası, sanal ortamda maruz kalınan zorbalık ve taciz, çocuklarda özgüven eksikliği, depresyon ve travmatik stres bozukluğu gibi problemlere yol açabilir. Ayrıca internetteki sahte kimlikler ve idealize edilmiş hayatlar, çocuklarda benlik algısı ve kimlik karmaşası yaratabilir. Üçüncü, uyku ve uyku kalitesi üzerine etkileri. Mavi ışık ve uyku bozuklukları, ekranlardan yayılan mavi ışık, melatonin hormonunun salgılanmasını engelleyerek uykuya dalma süresini uzatabilir ve uyku kalitesini düşürebilir. Yetersiz uyku ise bilişsel fonksiyonlar, duygusal durum ve ruh hali üzerinde olumsuz bir etkiye sahiptir. Dördüncü, bağımlılık ve tedavisi. Bağımlılık belirtileri nelerdir? İnternette aşırı zaman geçirme, internetsiz kalmada zorlanma, yoksunluk belirtileri, uyku problemleri, okul başarısında düşüş ve sosyal izolasyon gibi belirtiler internet bağımlılığına işaret edebilir. Tedavi yaklaşımları, aile terapisi, bilişsel davranışçı terapi, grup terapileri ve internet kullanımının sınırlandırılması gibi yöntemler internet bağımlılığının tedavisinde kullanılmaktadır.
Peki bu sorunlarla nasıl baş edebiliriz? Elbette ki çözümleri var. İşte çözümleri. Birinci, ebeveyn kontrolü ve iletişim. Ebeveynler, çocuklarının internet kullanımını denetlemeli ve sınırlandırmalı. Aile içinde açık iletişim kanalları oluşturmak ve internetin güvenli kullanımı hakkında konuşmak önemlidir. İkinci, alternatif aktiviteler. Spor, sanat, müzik gibi farklı alanlarda çocukların yeteneklerini geliştirmelerine ve sosyalleşmelerine imkan sunmak internet bağımlılığının önlenmesine yardımcı olabilir. Üçüncü, farkındalık ve bilinçlendirme. Çocuklar ve yetişkinler, internetin riskleri ve internet bağımlılığı hakkında bilinçlendirilmeli. İnternet, çocuklar için birçok fayda sunsa da, bilinçli ve kontrollü bir şekilde kullanılmadığında ruhsal gelişimleri üzerinde yıkıcı bir etkiye sahip olabilir. Ebeveynler, eğitimciler ve ruh sağlığı uzmanları, internetin karanlık yüzünü aydınlatmak ve çocukları bu dijital labirentin tehlikelerinden korumak için birlikte çalışmalıdır. Unutmayın, çocuklar bizim geleceğimizdir. Onları koruyup gözetmemiz gerekiyor. Bir videonun daha sonuna geldik, umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.